Türkiye'nin en iyi radyosu Best FM'desiniz. Ufuk Karcı ile Konuşan Türkiye'yi dinlemektesiniz. Hanımefendiler, beyefendiler, bugün de çok kıymetli bir ismi ağırlayacağız. Malumunuz Türkiye 31 Mart 2019 yerel seçimleri arefesinde. Hal böyle olurken adaylar vatandaşla buluşuyor, yayınlara çıkıyor, projelerini halka anlatıyor, projeleriyle beraber halkın karşısına çıkıyor ki kendisiyle biz daha önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı döneminde hem İstanbul hem Kayseri'de bir araya gelmiştik. Nasip şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı hasabıyla yeniden bir araya geliyoruz. Anlayacağınız üzere AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Mehmet Özhaseki misafirimiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size de.
Çok teşekkür ederiz. Çalışmalar nasıl gidiyor? Öncelikle bunu soralım. Yoğun bir tempodur muhakkak. Hem Genel Başkan Yardımcılığı döneminiz vardı. Akabinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı da hemen baş gösterdi. Ve şurada da seçime 2,5 ay kadar bir zaman kaldı. Nasıl gidiyor efendim?
Hakikaten çok yoğun bir dönem geçirdik. Son birkaç ay içerisinde önce partimizin 1398 yerdeki belediye başkanlarını belirlemek kolay olmadı.
Evet.
Bir taraftan büyük şehirler, arkasından iller, sonra il büyüklüğünde birçok ilçe ve beldelerin adaylarının belirlenmesi ve müracaat edenler arasında en iyisini seçebilme gayreti bizi bayağı yordu.
Evet. Evet.
Çünkü her bir ilçede 10 kişi, 15 kişi belediye başkanı olmak için müracaat ediyor. Bazen de müracaat etmediği halde ben buradayım, beni görün diye haber verenler oluyor. <laughs> Şimdi onlar arasından tabii ki
Gönül koyanlar oluyor mu efendim peki aday olmayınca?
epeyce oluyor. Onların taraftarları daha çok gönül koyuyor.
Evet.
Yani bizim adam en iyi adam diyorlar, bizimkini tercih et. Niye bizimkini tercih etmiyorsun? Biz neye baktık peki? Cumhurbaşkanımızla beraber bu çalışmalarımızda bir, bu işi yapabilecek bir kabiliyet var mı bizim adayımızda?
Evet.
Ehliyet ve liyakat sahibi mi? En doğrusu zaten bu. Yani bir işi yapıp yapamayacağı konusunda bir karar sahibi olmak. Sonra bizim adayımızın yüzü gülüyor mu?
Hı hı.
Eli cebine yakın mı? Hani bazen derler ya insanlar, ya bunun hiç el cebine gitmiyor.
Evet.
Akrep var cebinde ya kardeşim derler.
Evet, evet, evet.
Öyle bir adamdan belediye başkanı olmaz. Para elbette yani gelen insana gönlünü açması lazım, sofrasına oturulması lazım, yüzü gülmesi lazım.
Yapması lazım ya, masraf yapması lazım yani. Evet.
Ola ki insanlar bazen kahrederler, sabırla eyvallah demesi lazım, doğruyu anlatması lazım. Biraz da tevazu sahibi olması lazım. Burnunu dikmeyecek.
Bu tevazu, samimiyet, gayret de buradan mı geliyor efendim?
Elbette. Zaten son dönemde bizim parti olarak sloganımız bu. Gönül belediyeciliği. Bir taraftan işi bileceksiniz, iş yapacaksınız, şehri geleceğe taşıyacaksınız, yörenize hizmet edeceksiniz insanlara. Ama bunu yaparken de gönül kazanacaksınız.
Evet.
Gönülleri kırarak olmaz.
Evet.
Havalı civalı davranarak olmaz. Bunlar yakışmaz.
Çok özür diliyorum. Bu havalı cıvalı açıklamanız çok fazla aslında konuşuldu.
Estağfurullah.
Hala konuşulmaya devam ediyor. Siz dediniz ki işte bu ne kardeşim, çakarlı araçlar, arkalarında korumalar, bu havanın anlamı nedir dediniz. Yani kimsenin bir ayrıcalığı yok meyanında konuştunuz. Kimi kastettiniz efendim siz? İlçe belediye başkanlarını mı kastettiniz?
Mevlana'nın çok güzel bir dörtlüğü var. Hoşuma gidiyor.
Buyurun.
Müsaade ederseniz onu da okumak isterim buradan.
Buyurun.
Diyor ki, Hakk'ın sofrasında bu kavga nedir?
Yeme içme hakka zarar mı verir? Şu karşı dağa bir kuş konmuş, yemiş, içmiş, göçüp gitmiş. Gel gör ki o dağdan ne artmış ne eksilmiş.
Hiçbir şey olmamış o da.
Dünya kurulduğundan beri yüzlerce padişah gördü bu memleketler.
Evet.
Krallar gördü, büyük liderler gördü. Yani bir belediye başkanlığı, ilçe belediye başkanlığı nedir ki? Orada eğer siz bir iş yapabiliyorsanız, insanların duasını alabiliyorsanız, eser bırakabiliyorsanız sizden mutlu adam olamaz.
Hı hı.
İnsan odur ki bıraka bir eser, eser olmayanın yerinde yerler eser.
Yerler eser.
Belediye başkanlığı böyle bir yer. Belediye başkanlığı hem çalışıp hem de insanlarla ilişkisini iyi tutup biraz da tevazu sahibi olmayı gerektiren bir yer. Milletvekilleri belki bir şehirde 8-10 kişi çıkıyordur. Yani o kalabalık içerisinde birçoğunun ismi bile hatırlanmayabilir.
Evet.
Ama belediye başkanı vatandaşın hayatına direkt etki eden ne varsa içindedir işin. Evlerin sohbet konusudur aslında.
Evet, evet, evet.
Belediye başkanına yakışan şey orada hem hizmet etmek hem tevazu sahibi olmak. Ama son dönemde görüyoruz ki bazı arkadaşlarımız ne yazık ki böyle havalı civalı işler yapıyorlar. Bunu bir partiyi kastederek asla söylemiyorum. Ben bir anket yaptırdım.
Neyle ilgili?
Genel merkezimizde sunum yapmak için. O ankette şunu sorduk vatandaşa. Belediyeler denilince aklınıza ne geliyor? Bunu İzmir'de de yaptık, İstanbul'da da yaptık, Eskişehir'de de yaptık, Konya'da da yaptık, her yerde yaptık. Belediyelerden hangi konularda şikayetçisiniz? Bir belediye başkanında olmasını istemediğiniz sıfatlar neler? Veya nasıl olmasını istersiniz? Bütün bunlar neticesinde vatandaşların birkaç tane ciddi şikayeti var. Bunlardan bir tanesi de belediye başkanına ulaşılamaz bir adam gibi olması belediye başkanlarının.
Hı hı.
Bu müthiş şekilde canını sıkıyor milletin. Belediye başkanlarının havası, ilçelerde bile korumalarla gezmesi, önünde arkasında eskort olması acayip derecede herkesi rahatsız ediyor. Bu şahsen beni de rahatsız ediyor.
Evet.
Ben nihayet AK Parti'de yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısıyım.
Evet.
Bizim belediyelerin hepsine dönüp doğruyu, iyiyi söylemek gibi de bir görevim var. Yanlış yaptıklarında yapmayın demek gibi de bir görevim var. O yüzden bütün arkadaşlarımıza bunu özellikle tembih ediyoruz. Yani bir ilçede eskortla gitmek ne demek?
Siz kullanmayacak mısınız efendim göreve gelirsiniz Ankara'da?
Şöyle efendim, nihayetinde benim 21 yıl Büyükşehir Belediye Başkanlığım var.
Evet.
Ayrıca 2 seneden fazladır Güneydoğu'dan sorumlu koordinatör bakan olarak görev yaptım.
Evet.
O çukur eylemleri olayları sırasında, olayların içerisinde bilfiil onların yaktığı yıktığı her yeri yapmak gibi bir görevim vardı. Bundan dolayı ara ara emniyet gelen istihbaratlar neticesinde bana bir iki kişi mutlaka etrafımızda olması lazım diyor. Bazen çoğaltıyorlar. Bunu ben hissediyorum.
Hı hı.
O tehditlerden dolayı. Ama genelde Vallahi eve gittiğim zaman kendi arabamı kullanıyorum, eşimin arabasını. Pazara da gidiyoruz, markete de gidiyoruz. Eğer ille de emniyet olmazsa olmaz diyorsa bizim yanımızdaki koruma arkadaşlara diyorum ne olur 50 metre 100 metre geriden gelin.
Hı.
Yani millet bundan rahatsız olur. Kendine has bir ortamda özelinde eğer bir korumasız yaşayamayacaksa belediye başkanı, vallahi yapmasın o belediye başkanlığını.
Bunu da yine ilke olarak edineceksiniz efendim anladığımız kadarıyla.
Evet, evet inşallah.
21 yıllık Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı var. Onun öncesinde zaten Melikgazi'deydi değil mi efendim? Belediye Başkanı.
4 yıl ilçe belediye başkanlığı yaptım. 17 yılda Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım.
17 yıl Büyükşehir, toplamda 21 yıl.
21 yıl.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da var. Şimdi belediye başkanları ile işte biz daha önce yayın yaptığımızda genel itibariyle şöyle bir konu çok gündeme gelir. O yüzden sizin tecrübenizden de yararlanarak bunu sormak istiyorum. Mesela zabıtalar, malumunuz İstanbul'da mesela trafik zabıtaya devredilecek. Belediye başkanlarının ya da belediyelerin başta zabıta olmak üzere kolluk kuvveti üzerinde yetkisi yeterli midir? Bir park yapılıyor. O park işte sonrasında işte teslim ediliyor, kullanılmaya başlanıyor. Fakat akşam güvenlik tamamen boşlanabiliyor. O park başkalarının başka maksat amacıyla kullanabileceği bir zemin haline gelebiliyor mesela. Türkiye'de böyle bir hadise var. Yetersiz mi kalıyor efendim belediyeler güç konusunda?
Aslında bu işin temelinde merkezi idare ile yerel yönetimler arasındaki yetki çatışması, çekişmesi konusu çok uzun süreden beri tartışılıyor. Siyasi iradenin tercihi, Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetin tercihi birçok görevi yerel idarelere devretmek.
Evet.
Onların yerinde yapılmasının daha kolay olduğu ve verimli olacağı şeklinde hepimize bir kanaat var. Ancak Türkiye'nin özel şartlarından dolayı eğer bazı yerlerde o kolluk güçleri yerel yönetimlere verilirse bazı sıkıntılar doğabiliyor.
Özellik. Hı hı.
Neyi kastediyorum? İşte bildiğiniz gibi zihni hizmette olmayan, kafası, mantalitesi asla hizmet gibi bir kavram peşinde olmayan, ayrılıkçı güçlerin olduğu, bir takım belediyelerin olduğunu biliyoruz. Şimdi oralarda siz eğer polis yetkisini zabıtasına devrederseniz karşınıza nasıl bir manzara çıkacak bunu düşünün. Bu tür tehditlerden dolayı da yerli yerinde birçok şey doğrusu yerel yönetimlere devredilemiyor ve burada bir ikilem başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ancak tercihen benim şahsi kanaatim bazı belediyeler eğer bu işi hak ediyorlarsa süreli olarak İçişleri Bakanlığı tarafından birçok görev yerel yönetimlere devredilebilir.
Hı hı.
Ayrıca Spor Bakanlığı tarafından bazı görevler devredilebilir. Turizm Bakanlığı tarafındaki bazı görevler devredilebilir. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından birçok görevler yerel yönetimlere devredilebilir. Bu Türkiye makulleştikçe daha fazla olacaktır.
Ama hak eden bazı belediyeler için geçerli. Evet.
Çünkü dünyanın gidişi yerel yönetimlerin daha güçlü olduğu bir ortama doğru. Bu kaçınılmaz bir sonuç olarak karşımıza çıkacaktır.
Bu konuyu çok merak ediyorum. Size de bir sormak istedim bunu. Çünkü belediyeler birçok kere yetkisizlikten şikayet edebiliyorlar.
Aslında pardon, özür dilerim, sözünüzü kestim.
Ankara'yı konuşalım efendim. Buyurun. Buyurun lütfen. Lütfen buyurun.
Bakın bizim aramızda şöyle bir söz var. Belediyelerde çok yetki var. Elindeki yetkiyi hakkıyla kullanan bir belediye başkanının hiçbir şekilde bundan şikayet etmeye hakkı yok.
O zaman niye şikayet ediyorlar?
Biz kendi aramızda deriz ki, belediye başkanlarının yapamayacağı iki tane şey var. Bir, vergi basamaz, para basamaz. İki, adam asamaz.
<laughs> Anlıyorum.
Yani böyle güzel bir söz var.
Evet.
Para basamaz, vergi alamaz, bir şey yapamaz.
Bunun dışında her şeyi yapabilir yani.
Yapabilir. Ancak bu arada sıkça şikayet şuradan gelir. Efendim merkez idare para vermiyor. Ya merkez idare, ben 20 küsür yıl belediye başkanlığı yapmış birisiyim. Hep aynı şekilde İller Bankası'na ve maliyeden payları gönderir. Bu paylar maaşlara falan yeter. Çok büyük, acayip bir bütçe değildir.
Evet.
Ama siz kabiliyetliyseniz, para yönetimini biliyorsanız, siz öz kaynaklarınızı oluşturacaksınız. Para gelsin Ankara'dan, ben de her şeyi yapayım. Öyle bir belediye başkanlığı yok. Buna heveslenenler çok geride kalmış, durmadan kendine mazeret uyduran insanlardır diye görüyorum ben.
Öz kaynak niye oluşturamıyorlar efendim? Tembellik mi var biraz bu işte?
Şöyle tembellik yok belki ama arkadaşlar da öyle bir gurur oldu ki sormaya bile üşeniyorlar. Sorarken ayıp mı acaba diyorlar.
Hı hı.
Bakın ilk belediye başkanlığına başladığımda birkaç gün içerisinde atladım, ben Konya'ya gittim. Selçuklu Belediye Başkanı İsmail Bey'i buldum. Dedim ki abi siz dillere destan oldunuz. Güzel şeyler yapıyorsunuz. Bana anlatır mısınız ne yaptınız? Beni aldı İsmail abi. Akşama kadar gezdirdi. Konya'da yaptıklarını gösterdi. O kadar çok mutlu oldum ki ve o kadar çok bilgiyle donanıp kendi şehrime döndüm ki. Müthiş şekilde ben bundan etkilendim. Sonra her gördüğüm insana sordum. İstişare ettim.
Hı hı.
İstişare Allah'ın emridir, farzdır.
Evet.
İstişare ettim. Eğer kendi başıma karar verirsem bir kişilik akıl kullanırım. 10 kişiyle istişare edersem 10 kişinin ortak aklını kullanırım.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Bunları yönetim tarzı olarak benimsediğim için nasıl yapılacağı hususunda epeyce bilgi ve malumat sahibi olarak ben devam ettim. Şimdi birçok arkadaşa ben belediyelerde nasıl para yönetimi olur, öz kaynaklar nasıl geliştirilir anlatıyorum. Ama dinlemeye bile çok tahammülleri olmadığını zannediyorum.
O zaman biraz böyle kibir oluşuyor gibi geliyor bana sizin bu anlattıklarınızdan sonra.
Bir örnek, <laughs> bir belediye başkanı arkadaş doğudan geldi bana. Siz dedi zengin bir belediyesiniz, bana lütfen bir terminal yapın. Dedim ki bak öyle bir şey olmaz, buradan gelip 700 kilometre ötede size bir terminal yapamam. Bunun 5-8 milyon lira küçük bile olsa bir maliyeti var. Bu kanunlarda müsaade etmiyor. Ama dedim ben sana bedava terminal nasıl yapılır anlatayım mı dedim. Hayır dedi.
Öyle mi? İstemedi yani.
Aynen böyle.
Bedava terminalin nasıl yapılmasını.
Ya ben dedim sana anlatayım, git uygula. Ben çünkü dedim terminal yaptım, 1 lira cebimden para çıkmadı. Bakın stadyumu yaptım ben.
Evet, evet.
33 bin kişilik UEFA standartlarında Türkiye'nin en güzel stadyumunu yaptım.
Evet. Kadir Has.
1 lira kamunun cebinden para çıkmadı. 10 bin kişilik kapalı spor salonu, kongre merkezi yaptım. Kamunun cebinden para çıkmadı. Terminal yaptım, çıkmadı. Kızılırmak'ın üzerine 100 envalık baraj kurdum. 70 kilometre su geldi, deniz geldi.
Evet.
Cebimizden para çıkmadı. Cebimizden derken belediyenin, kamunun cebinden para çıkmadı.
Evet.
Şimdi bu modelleri ben anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşa da ya terminal yapmak istiyorsan cebinden senin para çıkmadan, kamudan para çıkmadan nasıl yapılır anlatayım dedim. Hayır anlatma, gel yap diyor. O zaman yapacak bir şeyim yok benim.
Hangi partiden de efendim? Onu söyler misiniz?
<laughs> Hiç önemli değil.
Önemli değil mi peki?
<laughs> Hiç önemli değil. Ben parti meselesine girmeden konuşmaya çalışıyorum bu işlerde.
<laughs> Peki.
Belediyecilik konusunda benim uzmanlık alanım olduğu için düşüncelerimi paylaşıyorum ve her sorana da asla sakınmadan, kıskanmadan karşı partili arkadaşlara bile neler yapılacağını anlatıyorum.
Evet.
Muhalif partili birçok arkadaşa stadyumun nasıl yapılacağını hem mimarımı göndererek hem de formüllerini anlatmış birisiyim ki anlatmaya devam edeceğim. Çünkü o eserler Türkiye'ye yapılıyor, ülkemize yapılıyor.
Burada parti farkı gözetilmez diyorsunuz.
Hayır, hayır, asla.
Efendim şimdi siz de bahsettiniz, dediniz ki biz dediniz işte siz AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olması hasebiyle anketler yaptırdık. Nasıl bir belediye başkanı şeklinde. Tabii ki şimdi yerel seçimler var. Burada da anketler ön plana çıkıyor. Açıklanan anketler var. Özellikle de Ankara'da Google geçenlerde bir anket açıkladı. Sayın Mansur Yavaş sizin önünüzde gösterdi. Bu anketler için ne söylemek istersiniz? Siz bir anket yaptırdınız mı? Paylaşabileceğiniz bir sayı var mıdır bizimle?
Tabii daha adaylıklarımız açıklanmadan anketler ortaya çıkmaya başladı garip bir şekilde ve hepsinde de son adayı önde gösteriliyor Ankara'da.
Evet, evet.
Bunun iki tane sebebi var. Bir, algı idaresi bu iş. Bunu çok iyi yapıyorlar. Becerikliler bu konuda.
Hı hı.
İkincisi de seçimlere bir hazırlık yapıyorlar. Dikkat ederseniz son birkaç seçimdir Cumhuriyet Halk Partisi öndeyiz, geliyoruz. Cumhurbaşkanlığında bile biz alıyoruz.
Evet.
İnce alıyor falan filan diye bir algı yaptılar. Son günde sonuçlar ortaya çıkınca dediler ki bu Yüksek Seçim Kurulu'na güvenilmez. Sandıklarda zaten hile var, çalmalar oluyor vesaire vesaire gibi bir tam tersinden propagandaya başladılar.
Evet.
Herhalde 31 Mart akşamındaki yenilgilerine kılıf hazırlıyorlar diye düşünüyorum ben. En çok garibime giden de şu. Sizin bir belediye başkanınız İzmir'in bir ilçesinde kazandığında YSK'nın kararına güveniyor.
Evet, evet.
Gidiyor mazbatasını alıyor, teşekkür ediyor, el sıkıyor, geliyor. Ama kaybettiğiniz yerde bu YSK var ya, tanımıyoruz bunu zaten. Burada hileler var. Ya bunlar çok ayıp şeyler. Yani baştan sona yapmak istedikleri tek şey 31 Mart akşamına kılıf bulmak için şimdiden hazırlık.
Anlıyorum.
Bu çok çirkin, bu çok çirkin bir tavır doğrusu.
Mağlubiyete kılıf bulmak için diyorsunuz siz. Sizin elinizde bir anket var mı efendim paylaşabileceğiniz?
Çok şükür iyiyiz. Daha iyiye gidiyoruz. O anketlere bakıp da zaten çalışmıyoruz. Doğrusu bizim çalışmak gibi bir yükümlülüğümüz var.
Evet.
Sonucu Allah takdir eder.
Ankara'da göreve başladığınız 1 Nisan günü ilk icraatınız, yani ilk icraatı soruyorum. Ne olacak efendim?
Ankara'da tabii ki işe başladığımızda benim kısa bir süre içerisinde bir hafta kadar bütün birimlerin tek tek durumunu röntgenini çekerek bir anlamam lazım. Yani önce içerinin ne olduğunu bilmek lazım.
Hı hı.
Oradaki mali tabloyu bir görmek lazım. Kabiliyetlerimizi bir görmemiz lazım. Arkasından buna göre bizim açıkladığımız bütün projeleri bir sırayla, bir öncelik sıralamasıyla devreye sokarak yavaş yavaş hazırlıklarını yapmamız lazım.
Evet.
Önemsediğim birçok proje var. Mesela Çocuk Köyü projesi var. Müthiş önemsiyorum. 1 milyon metrekare üzerinde yüze yatkın etkinlik var. Orada bir taraftan çocuklar oyun oynayacaklar, eğlenecekler. Bir taraftan da hayata hazırlanacaklar. Hiçbir çocuk evinde anne babasını bir daha oturtmayacak. Beni oraya götür diyecek.
Evet. Evet.
Böyle bir proje var.
Evet.
Bunun bir an önce uygulama projelerini yaptırıp ihaleye çıkmam lazım.
Hı hı.
Uyanık kütüphaneler diye bir iddiam var benim.
Nasıl bir şey efendim?
Yani 24 saat hiç kapanmayan kütüphaneler. Şimdi çocukluğumuzda, gençliğimizde düşünün. Evde sobalı evler, anne radyoyu açacak, çocuk oynayacak.
Evet. Tabii.
Bu arada siz de ders çalışacaksınız. Nasıl olacak? Çalışamıyorsunuz ki. Kütüphaneye gidiyorsunuz. Akşam 5'te kapanıyor. Derste çalışamıyorsunuz. Üniversite öğrencisi bazen akşam yemeğinden sonra çayını içer, koyu çayını. Başlar ders çalışmaya gece 2'ye 3'e kadar.
Evet. Evet.
Saatine kendine has bir ayar verir. İşte 24 saat hiç kapanmayan kütüphaneler. Üniversiteler semtinde özellikle bazı öğrencilerin yoğun olduğu, yaşadığı bölümlerde ona yakın yer hesapladık. Bu uyanık kütüphaneleri yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Mesela orada gençler için 3Ç projemiz var.
O ne demek efendim?
Çay, çorba, <laughs> çamaşır. <laughs> Öğrenciliğim çok uzun sürdüğü için benim biraz da çektim, dertliyim.
Evet. En çok bundan mı ihtiyaç duyuluyor?
<laughs> Sabah kahvaltısını kim hazırlayacak? Yani çay kaynatacaksınız.
Evet.
İşte ortaya ne varsa Allah ne verdiyse peynir, zeytin. Öyle zor ki. Gittiğimiz yerde yarım simit ne bulduk işte onunla idare ederdik.
Evet, evet.
Çocuklar da derse öğlene kadar aç karnına girmesinler. Üniversitelerin girişlerinde bir kupa çorba içip girsinler. Bunu yapmış birisiyim daha önce.
Hı hı.
Erciyes Üniversitesi'nin kapısında çok şık, nezih ortamlarda bunları koydum.
Hı hı.
Öğrenciler aynı şekilde istifade ediyorlardı. Sonra bir de bizi erkek öğrenciler özellikle çamaşır zorlardı.
Hı.
İşte çocuk üniversiteye geldiğinde elinde poşetiyle gelsin, aşağıda çamaşırhaneye bıraksın, akşam tertemiz alsın gitsin oradan.
Hı hı.
Üniversite hocalarımızla görüşeceğiz. Bize bodrum katlarda, köşelerde, izbe yerlerde bizim makine koyacağımız yerler versinler, çamaşır makineleri.
Evet.
Biz çocukların her türlü çamaşırını yıkayıp teslim ederiz akşama pırıl pırıl.
İşte öğrencilere yönelik bu projeler bana göre de büyük önem arz ediyor efendim. Çünkü biliyorsunuz öğrencilere çentik atan yapılar genel itibariyle bu zaman diliminde ortaya çıkıyorlar. Kamu, belediyeler ya da bakanlıklar olmak üzere bu noktaları engelleyebilmek adına bu tarz projelere önem vermeliler. Bence düşünce çok doğru ama çok geç kalınmış hareketler bunlar.
Yani çocuk tabii ki dersine çalışmalı ama bu arada bir gencin mutlaka spor yapmasını sağlayacak ortamları sunmak yerel yönetimlerin işi.
Evet. Evet.
Onun sosyal bir takım imkanlardan istifade etmesini veya kendini geliştirmesini, becerisini sağlayabilecek ortamları sunmak belediyelerin işi. Yani bir müzik aletiyle mesela çocuk uğraşsın. Gitarla uğraşsın, bağlamayla, utla uğraşsın bir çocuk.
Evet. Evet.
Flüt üflesin. Ne üfleyebilsin, yapabilsin bunları.
Onunla uğraşan çocuk asla kötü akımlara gitmez.
Bunları tesis etmek lazım diyorsunuz.
Ya mutlaka spor yapan bir çocuk gidip uyuşturucuya falan uğraşmaz.
Evet.
Veya bir müzik dalında kendini geliştiren bir çocuk veya kitap okumaya alışmış birisi, o sosyal aktivitelerden bir hobi edinebilmiş birisi asla uyuşturucuya müptela olmaz bana göre.
Kesinlikle.
Bunları da yapabilecek güç belediyelerde var.
Kesinlikle efendim. Sayın Melih Gökçek'le görüşüyor musunuz?
Görüşüyoruz tabii.
Destek devam ediyor mu size? Çünkü o bir ara bir tweet attı, sonra sildi. Bu bayağı bir konuşuldu.
Melih Bey'le 30 yıldır tanışırız. Tabii bizim hep konuşmalarımız belediye üzerine olurdu. Melih Bey çalışkan, gayretli bir arkadaşımız. Yaptığı projeler Ankara'da müthiş. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Ancak tarzımız çok uymaz. Bak çalışma tarzımız uyar. 24 saat çalışmak gibi, doğru dürüst tatil yapmamak gibi, deli gibi çalışmak gibi tarzımız çok uyar.
Evet. Hangi tarzınız uymaz?
Ama yönetim tarzımız birbirine çok uymaz. Mesela ben onun gibi tweet atmam. <laughs> O biraz daha siyasetin içerisinde aktif olmayı sever. Bu tercihidir.
Evet.
Bu kınanacak bir şey değil.
Evet.
Asla ben bunu eleştiri manasında da söylemiyorum.
Evet.
Ama benim öyle bir tarzım olmaz. Ben hizmetlerimle konuşurum.
Anlıyorum.
Bana siyaseten eğer bir saldırı olmazsa hiç cevap vermem. İşime bakarım.
Rakibiniz için de geçerli mi efendim Sayın Mansur Yavaş için de?
Elbette zaten şu anda 1-2 aydır işte adayım. Şahsına yönelik bir tek cümle kimse benden duymamıştır. Arkadaş biraz heyecanlanıyor yalnız. Bir şeyler söylüyor bana. <laughs> Evet, cevap vermiyorum yine.
Cevap vermemekte ısrar ediyor musunuz? Son ana kadar da böyle devam edecek mi?
Edecek diye tahmin ediyorum.
31 Mart'a kadar da böyle.
Ancak projelerle ilgili bir şey söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Veya ortaya koyacağı yönetim anlayışıyla ilgili bir takım şeyler söyleyebilirim. Ama şahsına hedef alan asla bir cümle bile kurmam. O kendisiyle, kendisinin özelidir.
Evet.
Vatandaş takdir eder onları.
Anka Park 23 Nisan'da açılır mı efendim?
Açılır. Çünkü çok uzun boylu bir şey yok. Hatta daha erken bile açılabilir.
Evet.
Orada birçok güzel aktivite var. O bir şehir için, büyük şehir için elzem bir proje.
Evet.
Yeri hususunda tartışma olabilir. İnsanlar zaten bunu tartışabilirler. Onu ben yadırgamıyorum.
Hı hı.
Ama bir büyük şehirde eğlence merkezi olur. Gençlerin
Trafik aksı nasıl düzenlenecek peki? Orada o trafiği kilitlemeyecek mi?
oralarda ulaşım aksının nasıl sağlanacağı hususunda aslında mahkemede iptal edilen bir ulaşım master planı var ama bütün hesaplar yapılmış vaziyette, otoparklar hazırlanmış vaziyette, bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Anlıyorum efendim. Çünkü Bursa'da da biliyorsunuz stat yapıldı. Siz mesela Kadir Has'ı şehrin dışına yaptınız.
Çeperlerini yaptım biraz daha.
Tabii. Bir de orada tramvay hattı ücretsiz taşıma falan yaptı oraya.
Doğru. Raylı sistem hattı üzerine yaptım.
Evet, evet.
Onlar düşünmeden yapmak doğru değil zaten.
Evet, şimdi Anka Park tam şehrin göbeği. Girişinden çıkışından nereden bakarsanız tam şehrin ortasında Anka Park.
Doğru.
Biz de çok gidip geliyoruz yayınlar için.
Doğru.
O yüzden insan bir tedirgin oluyor. Acaba trafik burada ciddi anlamda patlak verir mi diye.
Orada Anka Park'ın yanına hayvanat bahçesi yapılması planlanmış.
Evet.
Ben bu düşünceye katılmadığımı söyledim daha önce de.
Hı hı.
Çocuk köyünü yapacağım buraya nasip olursa.
Çocuk köyü olacak orada.
Tabii çünkü semtlerin içerisinde insanlar ulaşır.
Evet.
Şimdi hayvanların yaşadığı ortamda isteseniz de istemeseniz de bir koku olur. Onun doğal bir ortamda hayvanların bulunmasını sağlamak belki de hayvanat bahçesi yapanların birinci işi.
Evet.
Burayı bir hayvan hapishanesine döndürmemek lazım.
Ona çok doğal bir ortam hazırlamak lazım. Yani kuşları siz sergiliyorsanız ağaçlar içerisinde orman havası vermeniz lazım.
Evet.
Onun ihtiyaç duyduğu ne varsa oraya koymanız lazım.
Evet.
Sulakları da, yemlikleri de, uçabileceği alanları da sonra üstünü filelerle kapatıp kuşları öyle sergilemeniz lazım. Alıp da kafes içerisinde tutmak eziyettir hayvana.
Anlıyorum.
Şimdi bütün bunları yapmak tabii ki yerel yönetimler iş ama bunu şehrin merkezinde yaparsanız oradaki birçok büyükbaş hayvanın tersi, dışkılar vesaire vesaire, affedersiniz, insanları rahatsız eder.
Hı hı.
Bunu engelleyemezsiniz. Şehrin ortasında, evlerin yanında olmaz bu iş. Hafif çeperlere doğru bir iki yer tespit ettik. Oralara yapacağız.
Son soru 30 saniye efendim. Gençler Birliği taraftarı çok mesaj attı çünkü. Hep Ankara Gücü deniliyor. Gençler Birliği'ni herkes unutuyor. Doğru mudur efendim?
Doğru. Şundan dolayı Süper Lig'de Ankara Gücü var. Biraz sıkıntıları var.
Evet.
Maçları dışarıda yapıyor. Sonra şu anda galiba transfer yasağı da gelmiş durumda.
Evet.
O transfer yasağını kaldırmak lazım ve içeride maç yapmasını sağlamak lazımdı.
Evet.
Eryaman Stadı'nın açılışını sağladım çok şükür.
Evet.
Nacizane uğraşarak bunu sağladım.
Evet.
Tahtanın açılması için de dün bir gayretim oldu. Başkanla paylaştık. Transfer yasağını da kaldırdık. Ancak bütün bu dertler konuşulurken Gençler Birliği biraz ihmal ediliyor gibi geliyor. Bana göre Gençler Birliği asla ihmal edilmeyecek bir takım. Benim İlhan Cavcav'la bir dostluğum var.
Evet.
Bir vefa borcum var. Ve Gençler Birliği'nin Türk futbol tarihine kattığı değerler o kadar çok ki. İlhan Cavcav'ın kattığı o kadar çok ki. Onu biraz ihmal etmekten dolayı üzgünüm. Gençler Birliği taraftarlarından da özür diliyorum.
Evet.
Ama üstümüze düşeni yapacağız. Kimsenin endişesi olmasın.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun hepsinin için, hem Ankara için hem ülke için.
Sağ olun.